on sekiz Ağustos bin beş yüz doksan, Kuzey Carolina kıyıları, Roanoke Adası. John White üç yıl önce bıraktığı koloniyi aramak için kıyıya çıkıyor. Bugün torununun üçüncü doğum günü. Küçük Virginia Dare, Amerika topraklarında doğan ilk İngiliz çocuğu. Ama Virginia yok. Annesi Eleanor yok. Babası Ananias yok. yüz on yedi kişilik koloniden tek bir canlı yok. Evler yıkılmış, eşyalar dağınık. Sadece bir ipucu var. Bir ağacın gövdesine üç harf kazınmış. C R O nokta. Ve kalenin palizatına tek bir kelime, Croatoan. White bu kelimenin ne anlama geldiğini biliyor. Croatoan, güneydeki bir adanın ve orada yaşayan yerli kabilenin adı. Belki kolonistler oraya gitti. Ama tam bu sırada kasırga kopuyor. Gemiler hasar görüyor. White geri dönmek zorunda kalıyor. Ve bir daha asla dönemeyecek. yüz on yedi kişi tarihin sisine karışıyor. Amerika'nın en eski çözülmemiş gizemi başlıyor. Bu kayıp koloni, Roanoke. Bugün bu dosyayı açıyoruz. Hikayeyi anlamak için bin beş yüz seksenlere dönmeliyiz. İngiltere ve İspanya dünya hakimiyeti için savaşıyor. İspanya, Amerika'dan gelen altın ve gümüşle zenginleşiyor. İngiltere de pay istiyor. Kraliçe birinci Elizabeth, Sir Walter Raleigh'e bir patent veriyor. Raleigh, Virginia adını verdiği toprakları keşfetme ve kolonileştirme hakkı alıyor. Virginia, Bakire Kraliçe Elizabeth'e ithafen. bin beş yüz seksen dörtte ilk keşif seferi gidiyor. Dönüşlerinde müthiş haberler getiriyorlar. Verimli topraklar, dostça yerliler, sonsuz fırsatlar. Ama gerçek bu kadar parlak değil. bin beş yüz seksen beş. İlk koloni denemesi. Ralph Lane komutasında yüz kadar asker ve denizci Roanoke adasına yerleşiyor. Bunlar kolonist değil, daha çok keşif ve yağma ekibi. Ve her şey çok çabuk kötüye gidiyor. Lane ve adamları tarım yapmayı bilmiyorlar. Yiyecek yetiştirmek yerine yerli Algonquin kabilelerinden yiyecek istiyorlar. Başta yerliler yardımcı oluyor. Ama zamanla kaynaklar azalıyor. İngilizler bir söylenti duyuyor. Yerli şef Wingina yiyecek tedarikini kesmeyi planlıyor. Lane'in tepkisi Wingina'yı öldürmek. bir Haziran bin beş yüz seksen altı Lane ve adamları Wingina'nın köyüne baskın düzenliyor. Şefi ve birçok yerlisini öldürüyorlar. Bu olay İngiliz yerli ilişkilerini sonsuza dek zehirliyor. Birkaç hafta sonra Sir Francis Drake filosuyla geliyor. Lane ve adamları İngiltere'ye dönmeyi seçiyor. İlk koloni başarısız. bin beş yüz seksen yedi. İkinci koloni denemesi ve bu sefer farklı. Raleigh, John White'ı vali olarak atıyor. White, bin beş yüz seksen beş seferinde sanatçı olarak bulunmuştu. Yerlilerin ve doğanın muhteşem çizimlerini yapmıştı. Bu sefer White gerçek bir koloni kuracak. Sadece askerler değil, aileler geliyor. Kadınlar, çocuklar, zanaatkarlar, yüz on yedi kişi. Aralarında White'ın kızı Eleanor ve damadı Ananias Dare de var.
Eleanor hamile. Plan şu: Roanoke'da kısa bir mola verip elli mil kuzeye Chesapeake Körfezi'ne gidecekler. Orada yeni bir şehir kuracaklar. Raleigh şehri. Ama planlar değişiyor. yirmi iki Temmuz bin beş yüz seksen yedi. Kolonistler Roanoke'a varıyor. Filo kaptanı Simon Fernandez bir sürpriz yapıyor. Kolonistleri burada indiriyor ve Chesapeake'e götürmeyi reddediyor. Korsanlık yapmak için acele ediyormuş. White çaresiz. Kolonistler Roanoke'da kalıyor. Eski kaleyi buluyorlar. bin beş yüz seksen beş seferinden sonra bırakılan on beş askerin izini arıyorlar. Ama sadece bir iskelet buluyorlar. Diğerleri yok. Kötü bir başlangıç. Birkaç gün sonra kolonist George Howe balık avlarken öldürülüyor. Yerliler tarafından. Wingina'nın ölümünün intikamı. White durumu düzeltmeye çalışıyor. Dost kabile Croatoanlarla temasa geçiyor. Croatoan şefi Manteo aracılık ediyor. Manteo bin beş yüz seksen dörtten beri İngilizlerle işbirliği yapıyor. Hatta İngiltere'ye gitmiş, kraliçeyle tanışmış. Ama düşman kabileler barış istemiyor. White önleyici bir saldırı düzenliyor. Ama karanlıkta yanlış köye saldırıyorlar. Düşman yerine dost Croatoan köylülerini öldürüyorlar. Manteo yine durumu toparlıyor. Ama koloninin güvenliği tehlikede. on sekiz Ağustos bin beş yüz seksen yedi. Bir umut ışığı. Leonor Dare bir kız çocuğu doğuruyor. Adını Virginia koyuyorlar. Amerika topraklarında doğan ilk İngiliz çocuğu. Bu koloninin geleceğe dair umudunu simgeliyor. Ama aynı zamanda umutsuzluğun da işareti. Kolonistler zor durumda. Yiyecek az, düşmanlar çok. Kış yaklaşıyor. Kolonistler White'tan bir şey istiyorlar. İngiltere'ye dön, yardım getir. White razı değil, ailesini bırakmak istemiyor. Ama kolonistler ısrar ediyor. White tek umutları. yirmi yedi Ağustos bin beş yüz seksen yedi. White gemiye biniyor. Arkasında kızını, damadını, torununu ve yüz on dört kişiyi bırakıyor. Üç hafta içinde döneceğini umuyor. Üç yıl sürecek. White İngiltere'ye varıyor. Ama tam o sırada tarih değişiyor. İspanyol armadası geliyor. bin beş yüz seksen sekizde İspanya devasa bir donanma ile İngiltere'yi işgal etmeye çalışıyor. Kraliçe Elizabeth tüm gemilere el koyuyor. Savaş için. White dönmek için gemi bulamıyor. Yalvarıyor, ricada bulunuyor. Ama savaş her şeyden öncelikli. bin beş yüz seksen sekiz yılı geçiyor. bin beş yüz seksen dokuz yılı geçiyor. Nihayet bin beş yüz doksanda White bir filo buluyor. Ama bu gemiler de önce korsanlık yapmak istiyor. Roanoke'a varmak için yaz sonunu bekliyorlar. on sekiz Ağustos bin beş yüz doksan, tam üç yıl sonra Virginia Dare'in üçüncü doğum günü.
White nihayet Roanoke'a varıyor. Gece karanlık. Adanın kuzey ucunda bir ateş görüyorlar. Umutlanıyorlar. Belki kolonistler karaya çıkmak için sabahı bekliyorlar. Gecenin karanlığında denizciler İngiliz şarkıları söylüyor. Belki kolonistler duyar, karşılık verir. Ama cevap yok. Sabah oluyor. White ve adamları karaya çıkıyor. Kumdaki ayak izleri taze. Ama kimse görünmüyor. Bir ağacın gövdesinde üç harf C, R, O nokta. Kaleye ulaşıyorlar. Palizat güçlendirilmiş, yeni bir yapı inşa edilmiş. Ama içi boş. Palizatın direğine bir kelime kazınmış: Croatoan. White bu kelimenin anlamını biliyor. Yola çıkmadan önce kolonistlerle bir anlaşma yapmışlardı. Eğer taşınırlarsa gittikleri yeri yazacaklardı. Eğer tehlike altındaysalar bir haç işareti ekleyeceklerdi. Haç yok. Sadece Croatoan. White rahatlıyor. Kolonistler Croatoan adasına gitmiş olmalı. Manteo'nun kabilesiyle. Güvenli bir yer. Ama tam bu sırada kasırga kopuyor. Fırtına gemilerin çapalarını koparıyor. Gemiler hasar görüyor. Kaptan Roanoke'dan ayrılmak zorunda olduklarını söylüyor. White, Croatoan'a gitmek için yalvarıyor. Sadece birkaç mil güneyde. Ama rüzgarlar gemileri açık denize sürüklüyor. Kaptan geri dönmenin imkansız olduğunu söylüyor. White İngiltere'ye dönmek zorunda kalıyor. Kızını, torununu, kolonistleri bir daha görmeyecek ve bir daha asla dönemeyecek. Peki kolonistlere ne oldu? dört yüz yılı aşkın süredir herkes bu soruyu soruyor. Teori bir. Croatoan kabilesiyle birleştiler. Bu en güçlü teori. Croatoan yazısı açık bir mesaj. Kolonistler nereye gittiklerini söyledi. Croatoan Adası, bugünkü Hatteras Adası. Manteo'nun kabilesi orada yaşıyordu. Dost bir kabile. Kolonistler onlarla yaşamaya gitmiş olabilir. bin yedi yüz birde kaşif John Lawson, Hatteras Adası'nı ziyaret ediyor. Hatteras yerlileriyle tanışıyor ve ilginç bir şey fark ediyor. Bazılarının gri gözleri var. Bazılarının atalarının beyaz olduğunu söylüyorlar. İngiliz isimleri taşıyanlar var. Lawson, kolonistlerin bu kabileyle kaynaştığını düşünüyor. Modern arkeoloji de kanıtlar buluyor. bin dokuz yüz doksan sekizden beri Croatoan Arkeoloji Projesi Hatteras Adası'nda kazılar yapıyor. on altıncı yüzyıla ait İngiliz seramikleri bulundu. Kılıç kabzaları, silah parçaları, yazı tabletleri. Sadece İngilizlerin sahip olabileceği eşyalar. iki bin yirmi beşte büyük bir keşif. Demircilik artıkları, çekiç pulu denilen demir parçaları. Yerliler demircilik yapmıyordu ama İngilizler yapıyordu. Bu kolonistlerin Croatoanlarla yaşadığının kanıtı olabilir.
Teori iki. İç bölgelere göçtüler. White'ın çizdiği bir harita iki bin on ikide incelenirken ilginç bir şey ortaya çıktı. Haritanın üzerinde bir yama var. Işık tutulduğunda yamanın altında bir kale sembolü görülüyor. elli mil içeride. Belki kolonistler oraya gitti. First Colony Foundation iki bin on beşten beri bu bölgede kazılar yapıyor. on altıncı yüzyıl İngiliz seramikleri buldular. Belki kolonistler bölündü. Bir kısmı Croatoan'a, bir kısmı iç bölgelere. Teori üç. Yerli saldırısı. Belki kolonistler saldırıya uğradı ve öldürüldü. Ama sorun şu, şiddet izi yok. White koloni alanında kemik, ceset, mücadele belirtisi bulamadı. Ve Croatoan yazısında haç işareti yok. Eğer tehlike altında olsalardı haç koyacaklardı. Teori dört. Açlık ve hastalık. bin beş yüz seksen yedi ile bin beş yüz seksen dokuz yılları arasında bölgede şiddetli kuraklık yaşandı. Son beş yüz yılın en kötü kuraklığı. Belki kolonistler açlıktan ve hastalıktan öldü? Mümkün. Ama tüm yüz on yedi kişinin iz bırakmadan ölmesi zor. En olası senaryo ne? Muhtemelen birden fazla şey oldu. Kolonistler White'ın dönmesini beklediler. Aylar geçti, umut azaldı, kış yaklaştı. Sonunda karar verdiler. Croatoan'a gidelim. Manteo'nun kabilesi bizi kabul eder. Bir kısmı Croatoan'a gitti, bir kısmı iç bölgelere, diğer kabilelerin yanına. Zamanla yerli kabilelerle kaynaştılar. Evlilikler yaptılar, çocuklar doğdu. Dilleri, kültürleri karıştı. Birkaç nesil sonra İngiliz kolonist kavramı eridi. Sadece gri gözlü, tuhaf isimli yerliler kaldı. Küçük Virginia Dare'e ne oldu? Kimse bilmiyor. Belki Croatoan kabilesinde büyüdü. Belki bir yerli savaşçıyla evlendi. Belki çocukları, torunları oldu. Ya da belki ilk kışı atlatamadı. Tarihin ilk Amerikan doğumlu İngiliz çocuğu tarihin sisine karıştı. Tıpkı annesi, babası ve yüz on dört yoldaşı gibi. dört yüz otuz yedi yıl önce yüz on yedi kişi yeni bir dünyada yeni bir hayat kurmak için yola çıktı. Geride tek bir kelime bıraktılar. Croatoan. Ve o kelimenin tam anlamı hala çözülmeyi bekliyor. Roanoke dosyası açık kalıyor. Bu tarihin çözülmemiş dosyaları serisinin üçüncü bölümüydü. Bir sonraki bölümde gizemli bir adamın cebinde bulunan şifreli mesajı inceleyeceğiz. Tamam, şut vakası. Abone olmayı unutmayın.